Merhaba arkadaşlar, ben Yaparsın Koçum ekibinden Aliye ve bugün dokuzuncu sınıf konusu olan proteinlere bakacağız. İlk önce alışma sorularını cevaplayıp konu anlatımına geçtikten sonra videomuz bitmiş olacak ve proteinlerin birinci bölümünü de yapmış olacağız. Şimdi bakalım. Proteinler nedir? Proteinler arkadaşlar amino asit polimerleridir. Ve bunun ne olduğuna birazdan bakacağız. Şimdi proteinler hangi elementlerin atomlarından oluşur? Proteinler hidrojen, oksijen, karbon, azot, sülfür ve fosfordan oluşur. Ama sülfür ve fosfor her zaman yoktur. Yani aslında proteinler en temel hidrojen, oksijen, karbon ve azotlardan oluşur. Proteinlerin kaynakları nelerdir? Umarım hepiniz et yemeyi seviyorsunuzdur çünkü et ürünleri proteinlerin mükemmel bir kaynağıdır. Ondan sonra eğer sevmiyorsanız baklagiller, sonra süt ürünlerinden yoğurt ve peynir ve kahvaltının vazgeçilmezi yumurta da mükemmel bir protein kaynağıdır. Şimdi demiştik ki proteinler amino asit polimerleridir. Amino asitler proteinlerin yapı taşlarıdır. Peki polimer ne demektir? Poli çok demektir. Yani o zaman çoksa birçok monomerden oluşmuştur, değil mi? Peki mono ne demektir? Mono da tek demektir. Amino asitler proteinlerin monomerleridir. Ve birçok amino asit, yani birçok monomer bir araya gelerek bir polimer üretiyor ve bu polimere de biz protein diyoruz. Şimdi gelelim amino asit yapısına. Şimdi gördüğümüz gibi bir tane burada karbon atomumuz var. Bu merkezi karbona alfa karbonu diyoruz. Bu bir hidrojen atomu. Bu bir karboksil grubu. Ve sonra da burası da bir amino grubu. Bu da adı üstünde R grubu. İnsanlarda yirmi çeşit amino asit, amino asit var. Ve bu amino asitlerin tek farkı R grubu. Yani bütün amino asitlerde bir amino grubu, bir hidrojen, bir karboksil grubu ve bir alfa karbon yani merkezi karbon vardır. Şimdi insanlarda protein sentezi için sadece yirmi amino asit kullanılıyor. Çoğu bakteri ve bitkiler yirmi amino asidi sentez edebilirken memeliler sadece on iki amino asit sentezleyebiliyorlar. Peki e bu sekiz amino asidi biz nereden alıyoruz? Bu sekiz esansiyel amino asidi biz sadece ve sadece gıdalardan alıyoruz. O yüzden et ürünü yemeyi, süt ürünleri tüketmeyi, yumurta yemeyi, baklagiller yemeyi çok ve çok özen gösterin arkadaşlar. Şimdi gelelim amino asit polimerazyonuna. Şimdi gördüğümüz gibi burada iki tane amino asit var. Bunlar farklı amino asitler. Şimdi buraya ne demiştik? Burası bir karboksil grubu demiştik. Ve buraya ne demiştik? Burası bir amino grubu demiştik. Şimdi iki amino asit bir araya gelirken bu O H ve bu hidrojen atomu birbirleri reaksiyona girip bir su molekülü ortaya çıkarıyorlar. Ve sonra bu su molekülü çıktıktan sonra burada gördüğümüz gibi bu dehidrasyon reaksiyonunda bir amino asit yani bir dipeptit ortaya çıkıyor. Yani iki amino asidin birleşimine biz bir dipeptit diyoruz. İki amino asit bir dipeptit ortaya çıkarıyor ve bu bağ da ortaya çıkıyor bu suyun gitmesiyle. Bu bağda biz peptit bağı diyoruz. Şimdi peki dehidrasyon dememin sebebi zaten bir su molekülünün ortama verilmesi. Peki bu reaksiyon enerji gerektiriyor mu? Evet, bu reaksiyon enerji gerektiren bir reaksiyon. Neden? Çünkü bir bağ yaratıyorsun, bir peptit bağ ortaya çıkarıyorsun. İki amino asidi birleştiriyorsun. Peki bunun eğer ben mesela bir dipeptitim var ve ben iki amino asit istiyorum. O zaman ne olacak? O zaman bir hidroliz reaksiyonu olacak. Ve hidrolizde ne oluyor? Bir su molekülü, şu su molekülü bu peptit bağının arasına girip bu peptit bağı yok ediyor ve iki ayrı amino asidimiz oluyor. Yani bu O H ve bu H geri dönüyor bize. Şimdi hidroliz reaksiyonu o zaman dehidrasyon enerji gerektiriyorsa hidroliz enerji salıyor, enerji veriyor.
Çünkü bir bağ yok ediyorsun. Tamam. Şimdi protein şekil ve yapılarına bakalım. Gördüğümüz gibi birinci yapı. Eğer bunların hepsi bir amino asitse, birinci yapıda amino asitler polimerazyonla birlikte bir uzun zincir haline geliyorlar. Ama daha işlevleri yok. Çünkü daha iki boyutlular, daha üç boyutlu bir şekil haline gelmediler. İkinci yapıda üst üste katlanmaya başlıyorlar. Yani daha çok bir protein gibi olmaya başlıyorlar ama hala daha işlevleri yok. Üçüncü yapıda işlevlik kazanıyorlar çünkü üç boyutlu oluyorlar. Yani burada gördüğümüz gibi tabii şunları üç <laughs> boyutlu katlanmış amino asitleri gibi görürsek burada artık bu protein işlev görebilir. Artık e, yapması gerekeni yapabilir. Tamam, peki dördüncü yapı ne? Bazı proteinler birden fazla amino asit polimerlerinden oluşuyorlar. Yani mesela burada gördüğümüz gibi bu farklı bir e, üçüncü yapı amino asit polimeri. Bu farklı bir üçüncü yapı amino asit polimeri. Bu farklı bir üçüncü boyut amino asit polimeri. Yani dördüncü yapıda da proteinler artık en son halini buluyorlar. Farklı polimerler bir işlev için bir araya geliyorlar. Tamam, peki denatürasyon nedir? Denatürasyon burada yazdığı gibi proteinin işlevliğinin kaybolmasıdır. Yani artık proteinin şekli bozulmuş oluyor ki artık protein yapması gerekeni yapamıyor. Peki bunun sebeplerinden bazıları nelerdir? Bir, ısı. Şimdi biliyoruz ki mesela bizim vücudumuzda otuz yedi derece her zaman optimal ısı seviyesidir, değil mi? Peki eğer otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki dereceye çıkarsa ne olacak? Artık optimal seviyenin üstüne çıkmış oluyoruz. Ve bu bizim proteinlerimizin şeklinin bozulmasına sebep oluyor. E peki şekil bozulursa ne demiştik? Eğer buradaki bağların arasında bağlar koparsa, e, artık amino asitler birbirinden ayrılırsa ne olacak? Şekil bozulursa işlevlik yok olacak. O yüzden de proteinlerimiz denatura, denatüre olabilir ve daha kötü bir durumda ölüme kadar gidebilir. Peki bu sadece ısı için de değil, pH için de aynı şey geçerli. Eğer bir ortam çok asidik ya da çok bazik olursa bir protein için proteinin şekli yine bozulabilir ve bu da işlevliğinin bozulması, işlevliğinin gitmesine, yok olmasına sebep oluyor. Peki renatürasyon ne demek? Çok nadir durumlarda eğer mesela kırk iki dereceye çıktı ateşin ama sonra otuz yedi dereceye geri döndü, iğne oldu.
Bazı proteinlerin renatüre olabiliyor. Yani kendi şekillerini geri bulabiliyorlar. Artık kendi şekillerine geri dönebiliyorlar ve yine işlevliklerini, işlevliklerini geri kazanıyorlar. Ama göz önünde bulundurmamız gerekiyor ki bu genellikle nadir bir olay, çok olan bir olay değil ve genellikle eğer bir protein denatüre olduysa denatüre kalıyor. Ve şu çok önemli, proteinler, mesela enzimler de bir proteinler, onu söyleyelim. Denatüre olmuş proteinler ölü proteinler değildir. Sadece denatüre olmuşlardır. Evet, bugünlük bu video için bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bize destek olmak için abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Daha sonraki videomuzda bu sorularınızı cevaplayabiliriz ya da yorumlardan size bir geri dönüş yapabiliriz. Teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.